Haydii Mobil süper uygulama, süper app. Mobil alışverişin yeni adı Haydii Mobil uygulaması sizlere daha iyi, daha mutlu, daha karlı ve daha keyifli bir alışveriş ve yaşam sunmak için tasarlandı. Şimdi bütün modül ve özelliklerini inceleyelim. Sizin için en iyi alışveriş uygulamasını sunuyoruz. E-cüzdan, e-ödeme, e-ticaret pazar yeri, yemek teslimatı, market teslimatı, otel rezervasyon, tatil rezervasyon, talep üzerine hizmet, bilet rezervasyon, taksi rezervasyon, hediye teslimatı ve eczane teslimatı. Şimdi tek tek bütün modüllerin özelliklerini inceleyeceğiz. E-cüzdan ve ödeme. Bu modülümüzde neler yapılabiliyor? Alışveriş, hesaba para transferi, hediye kartı yükle, ulaşım kartı yükle, yemek kartı yükle, cüzdanlar arası para transferi, akaryakıt kartı yükle ve son olarak maaş kartı yükle. Şimdi diğer modülümüze geçelim. E-ticaret pazar yeri. Bu modülümüzde neler yapılabiliyor? Online alışveriş, lokasyon ürün teslimatı, gel al özelliği. Şimdi diğer modülümüze geçelim. Yemek teslimatı. Bu modülümüzde neler yapılabiliyor? Paket servis, gel al özelliği, masa rezervasyon, gel otur ve dışarı çık özelliği. Şimdi diğer modülümüze geçelim. Market teslimatı. Bu modülümüzde neler yapılabiliyor? Ürün teslimatı, gel al özelliği. Şimdi diğer modülümüzü tanıyalım. Otel rezervasyon. Bu modülümüzde neler yapabiliyoruz? Online rezervasyon. Şimdi diğer modülümüze geçelim. Tatil rezervasyon. Bu modülümüzde neler yapabiliyoruz? Online tüm paket rezervasyon. Şimdi diğer modülümüzü tanıyalım.
Talep üzerine hizmet. Bu modülümüzde neler yapabiliyoruz? Online servis rezervasyon, konum bazlı hizmet. Şimdi diğer modülümüzü tanıyalım. Bilet rezervasyon. Bu modülümüzde neler yapabiliyoruz? Uçak bileti satın alma, otobüs bileti satın alma, tren bileti satın alma, metro bileti satın alma, deniz bileti satın alma. Şimdi diğer modülümüzü tanıyalım. Taksi rezervasyon. Bu modülümüzde neler yapabiliyoruz? Standart yolculuk, partner ile yolculuk, özel yolculuk. Şimdi diğer modülümüzü tanıyalım. Hediye teslimatı. Bu modülümüzde neler yapabiliyoruz? Ürün teslimatı, gel al özelliği. Şimdi diğer modülümüzü tanıyalım. Eczane teslimatı. Bu modülümüzde neler yapabiliyoruz? Reçeteli ürün teslimatı, reçetesiz ürün teslimatı ve gel al özelliği. Evet arkadaşlar, otel rezervasyonu yaptırmaktan taksi çağırmaya, yemek sipariş etmekten alışveriş yapmaya. Tüm bunlar için aklınıza birçok farklı uygulama geliyor değil mi? Ancak yeni bir teknoloji trendi tüm bunları bir arada toplayabiliyor. Bu yeni trend süper uygulamalar. Böyle bir uygulama olsaydı keşke dediğinizi duyar gibiyiz. Durun durun, bitmedi. Böyle bir uygulamadan aynı zamanda para kazanabilseydiniz nasıl olurdu? Çok yakında Haydii Mobil uygulaması geliyor. Bizi dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için ve ilginize çok çok teşekkür ederiz. Haydii Mobil platformunu müşteriler neden kullanmalı? Ücret yok. Tek uygulamada tüm işlemlerini yapabilir. Kampanyalı ürünlerden faydalanır. Alışverişlerde para puan kazancı.
Haydii Mobil platformunu esnaflar, KOBİ'ler neden kullanmalı? Başlangıç ücreti yok, sergilenme ücreti yok, reklam ücreti yok, çok daha düşük komisyon öder, müşterilerinin başka işletmelerdeki alışverişinden komisyon kazanır. Haydii Mobil platformunda yer alacak iş ortakları neden yapmalı? Ücret yok, risk yok, sermaye yok, bağladığı işletmelerden komisyon kazanır. İş ortaklığı ve KOBİ kazanç planı. İş ortağı mağaza ile sözleşme yapar. İş ortağı Ahmet Bey sözleşme ile pizza mağazasını ziyarete gider. Haydii platformunun KOBİ'lere sağladığı avantajlardan bahseder. Düşük komisyon, teknolojinin imkanlarından yararlanma, müşterilerinin başka mağazalardan yapmış olduğu alışverişlerden komisyon kazanma. Pizza mağazası sözleşmeyi onayladıktan sonra mağazaya gelen müşterilerine cep telefonlarına Haydii Mobil uygulamasını indirmesini söyler. Ve Haydii Mobil uygulamasının sağlamış olduğu avantajlardan bahseder. Müşteriler ilk alışverişte Q R kod ile pizza mağazasına bağlanır. Yani müşteriler pizza mağazasından çıkıp artık hangi mağazaya giderlerse gitsinler pizza mağazasına bağlıdır. Müşteriler her pizza mağazayı ziyaret ettiklerinde, yani alışveriş yaptıklarında iş ortağı Ahmet Bey'e yüzde bir komisyon gider. Müşteriler pizza mağazasından çıkıp aşağıda yer alan diğer mağazalardan alışveriş yaptıklarında yüzde bir pizzacıya, yüzde bir iş ortağına komisyon ödenir. Ve sonunda pizza mağazası, iş ortağı ve müşteriler mutludur.
İş ortaklığı örnek kazanç planı. İş ortağı örneğin on işletmeyi bağladığında aylık olarak kazancı ne olur? on işletme ve her işletmeye bağlı beş yüz müşteri ve her bir müşterinin yapmış olduğu beş yüz T L alışveriş. on çarpı beş yüz çarpı beş yüz çarpı yüzde bir komisyon oranı eşittir yirmi beş bin T L kazanç demektir. Buraya kadar anlatmış olduğumuz Haydii Mobil platformunda ben de iş ortağı olmak istiyorum diyor iseniz lütfen web sitemizin iş ortağı ol bölümüne kayıt yaptırın. Daha sonra iletişim bölümümüzde Telegram sayfasına katılmayı unutmayın. Teşekkürler.